Korona. Korona. Wuhan'dan çıktın yola, Tahran'da verdin mola, yayıldın sağa sola, yaktın bizi korona. Bize bir şey olmaz sandık çünkü önlemlerimizi almıştık. Maskemizi takmıştık, kolonyamızı sürmüştük. Ama bir geldin korona ülkemize, yakıp yıktın her yeri. Unun fiyatı uçtu, araba kadar oldu. Makarna desen altın kadar oldu. Tam yıkıldık derken doktorlar seni yıktı. Tam yıkıldık derken doktorlar seni yıktı. Tam seni ülkemizden kovarken ne oldu? Rehavete kapıldık. Rehavete kapılınca ne oldu? Koronayı kaptık. Koronayı kapınca ne oldu? İstenmeyen haberler aldık. Korona. Korona. Wuhan'dan çıktın yola, Tahran'da verdin mola, yayıldın sağa sola, yaktın bizi korona. Bize bir şey olmaz sandık çünkü önlemlerimizi almıştık. Maskemizi takmıştık, kolonyamızı sürmüştük. Ama bir geldin korona ülkemize, yakıp yıktın her yeri. Unun fiyatı uçtu, araba kadar oldu. Makarna desen altın kadar oldu. Tam yıkıldık derken, tam yıkıldık derken doktorlar seni yıktı. Tam seni ülkemizden kovarken ne oldu? Rehavete kapıldık. Rehavete kapılınca ne oldu? Olanlar oldu. Koronayı kaptık. Koronayı kapınca ne oldu? İstenmedik haberler aldık. O yüzden evde kalın. Dışarı çıkmayın gerekmedikçe. Maskenizi takın, önlemlerinizi alın ki istenmedik durumlar olmasın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi evinizde kalın. Şarkıda dediğim gibi evinizde kalın. Dışarı çıkmayın, az kaldı. Lütfen evinizde kalın. Çünkü gençler, size söylüyorum. Yaşlılar zaten uyuyor. Sizler ölmüyorsunuz. Bir şey kapmıyorsunuz. Bir şey olmuyor ama gördüğünüz gibi başkalarına bulaştırıyorsunuz. O yüzden evde kalıp biraz daha sabır, biraz daha evde kalalım. Evde kalıp biraz bir şeyler yapalım. Videolar falan izleyin. Oyunlar oynayın, bir şeyler yapın. Biraz daha sabır. Az kaldı olmak. Ülkemizden az kaldı. O yüzden evde kalmayı unutmayın.